نشان میوان ما مي لباجار اردانه ها و حوال ما محمد افشار لوی دره کام بالا خوب بدنه نشان میوان ما مي لباجار اردانه ها و حوال نشان میوان ما لباجار اردانه ها و حوال ما محمد افشار لوی دره کام بالا خوب بدنه نویسکار سر ارپاجی میوان ویه الیکار سروک فدراسیون اردان و انقره لسروکی خباتن وی کمالی هنر خبرات وی فدراسیونی هنر امی بالا خبرات خبات وان جوکی هنر به چین چوک نجبو اردهان اجبو انکار تکلیک چواد نووان وان هر دو جیان آرمان جوان چیه امی وان بن محمد افشار کرم که حسن <applause> و تجربه باش ایرو اردهان و میوانی سرک علی کاری سرک فدراسیون اردهان آن سر آرپاچه امکان میوان خورا ایرو سر خدمت فدراسیون خواهد این زمان داشت نویسنده که که ما مستعد تو خیراتی برنامه تو فدراسیون و خدمت عالی کاری و ملت نرآچیه اینجا ترتا کردی دا تون خلق مرا گشکر سلام دکم فدرسیون همه اردانی 2016 senesinde kurulmuş bir yer. E, Gündi Erdahani, Gündi Golye, Çildiri, Hanagı e, ve Gündana Topbune dernek kurmuş gününe dernek gibi ona da Topbune e, federasyon kurmuş gününe federasyon ama e, başkan evi, genel başkan evi e, Ergüder şimdi da de, Günde Demir Kapı'da ee, federasyon <laughs> Erdoğan'ı da e, hem Erdoğan'ı hem Ankara'ı da halkıma e, gencime yaşlıyıma ra hizmet dike. Dağıtta da, milyada, e, onlara hizmeti kudike kıfetlere, gencere e, sosyal kültürel eğitimi dide Onlara işte halk dansları, halk oyunları kültür ama onlara indik ve dernek başkanı mesi gerçekten e, pır pır bir e, işi de pır e, üstüne yani bir e, işi runcedik. Xane ara <laughs> öğrenci ara bursi veren mi? Tabii ki e, eki derin üniversite eki imkanı çok zayıfın onlara bursi dedin ona. Erdoğan'da da fakir ara okulu, mektebi Erdoğan'ı, Gül'ü, Kanak'ı, Çildir'i, genç ara okullara vura yardım dibin, yardım dikin. Böyle mamust evet. ettü müdürü halk eğitimi, Berici de Nivizkari yatece, Şahit yatece, Veli ve Meraçı bir kültüre kurda Erdoğan'ı da da Çutut domine yani e, tabi tabii ki ez kurmancım e, ez kültüre kurmanca da e, prazdikim ez e, si ilk defa kurmancı derdikim televizyon ama ne kurmancı e, haber dedim zarime kurmancı e, nüvi zanı nüvi ne ama ez kolami kurmancı kültüre Kurman husband